Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size karlı bir pazar gününden sesleniyoruz. Sahleplerimiz elimizde. Balkonumuzdayız.
Biraz da donuyoruz, üşüyoruz.
Evet. Bayağı soğuk hava. Sen merhaba demedin ama takipçilere.
E, sohbet sohbetimiz ne olacak? Ondan da bahset.
Takipçilere merhaba demedin ama.
Merhabalar.
Merhabalar. Sohbet konumuz kaç yıldır gelmeyen kar İstanbul'a sonunda geldi.
Evet.
Çok güzel bir kar. Çok güzel yağıyor. Mis gibi. Zaten Tüp Mideli Hayat'ta da bu güzel fotoğraf paylaşımlarını yaptım sizlere. Bu güzel sohbeti gerçekleştirmek için sıkı sıkı giyindik ve evimizin balkonuna çıktık arkadaşlar. Sırf sizlere bu güzel havayı solutmak adına.
Bir şey diyeceğim. Hatırlıyorsan doksanlar videosunda ben demiştim ki o karlı günleri çok özledim demiştim.
Evet, duaların kabul oldu.
Geldi. <laughs> Geldi sonunda.
Gerçekten. Mis gibi salepler arkadaşlar. Of, nasıl içiliyor biliyor musunuz? İçiyorum şu an sizlerin de namına.
Gece bayağı kar yağdı ya, değil mi?
Bayağı yağdı. Bayağı soğuk.
Gerçi sen <laughs> uyuyordun.
<laughs> Ben uyuyordum mışıl mışıl. Ama dedik ki bu pazarı da videosuz geçirmeyelim. Siz değerli takipçilerimizi bizsiz bırakmayalım.
Evet.
Bu çok güzel manzarayı da sizlere gösterelim istedik. Çekebiliyorsan, çekebiliyor musun arkaları falan?
Görünüyor zaten.
Çok güzel. Sizler neler yaptınız?
Evet.
Şu bir haftada.
Aslında keşke keşke yazsalar yorum olarak altta, değil mi?
Evet, keşke, keşke.
Aşağı.
Ee, daha fazla kitleye ulaşınca, istediğimiz sayıya ulaşınca e, arkadaşlar bin takipçi olunca zaten canlı yayınlara da başlayacağız YouTube'da. O yüzden kanalımıza muhakkak abone olmanızı tavsiye ediyorum.
Şiddetle tavsiye ediyoruz gerçekten.
Kesinlikle. Canlı yayınlarımız için bin abone olmamızı bekliyorum. bin aboneden sonra canlı yayınlara da başlayacağız YouTube'da. Sizlerle birlikte sohbetler edeceğiz karşılıklı, değil mi?
Bence de.
Soru cevap olarak hem de.
Üşüyorsun galiba biraz.
Hı hı.
Bu arada bin aboneden sonra çekilişlerimiz de olacak.
Ama evet. Evet, çok güzel çekilişler de gerçekleştireceğiz arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone olun, takipte kalın ve bildirimleri muhakkak açın ki bu güzel, bu içten, bu samimi sohbetlerimizi kaçırmayın.
Kesinlikle bence de.
Bence sen de sahlebini iç.
Ya elim dondu. Ben senin gibi eldiven giymedim tabii.
Ama bence iç yani.
Bir dakika ya, şunu bir açayım.
Bu güzel havada tam senin sevdiğin hava zaten şu kar havası. Mis gibi. Sen çok seversin böyle havaları.
Vallahi öyle bayılıyorum ya.
Sen kış çocuğusun.
Evet, ocak çocuğuyum ben.
Kış bebeğisin.
Evet, sen neler yaptın bu hafta?
Ben neler yaptım? Tartıda yine eksileri görmeye devam ediyorum. Çok mutluyum. Diyetime, yürüyüşüme, sporuma devam ediyorum. Eşimin desteğiyle birlikte.
Beraber yürüyoruz.
Beraber yürüyoruz yine. Çok güzel ilerliyoruz. Bir maşallahınızı tekrar alırım arkadaşlar. Sürecimiz çok güzel ilerliyor. Çok eğlenceli ilerliyor. Sizlerle birlikte daha da güzel ilerliyor. Siz değerli takipçilerimizin desteğiyle de e, motive olarak yolumuza daha sıkı bir şekilde devam ediyoruz.
Evet. Sorularımız vardı ama onu bir dahaki videoda hani içeride çekince çektiğimiz zaman o zaman cevaplayacağız.
Evet, evet. Ee, sizden gelen sorular da var arkadaşlar. Onları haftaya yayınlayacağımız videoda yanıtlayalım tekrar. Orada paylaşalım. Bugün böyle bu çok güzel karlı İstanbul gününü e, sizlerle sohbet ederek geçirmek istiyoruz. Çok güzel ince ince sim gibi böyle yağıyor şu an, kristal gibi üzerimize.
Kamerada pek telef şeyde çıkmıyor ama şu an bayağı bir güzel yağıyor kar.
Evet.
Özlemişiz ya, değil mi? İnşallah biraz daha yağar.
Kesinlikle özledik şu karı. Şu sessizliği, şu huzuru, şu güzelliği. Özlenmeyecek gibi değil yani. Değil mi? Kaç yıl oldu İstanbul'a kar yağmıyor?
Bence de ya. Ya zaten bir iki senedir güzel bir kar yağmadı ya.
Evet.
Atıştırdı şöyle bir geçti.
Evet.
Bayağı oldu yani.
En son yağdığında bayağı yağmıştı. Bayağı tutmuştu buralarda.
Hatırlıyorsan ben e, yolda <laughs> kayma çabaları sonucu düşmüştüm.
<laughs>
Hatırlıyor musun?
Evet evet. Hatta bir akşam bir arkadaşımıza misafirliğe gidiyorduk arkadaşlar. Kaymamak için böyle mili mili yürürken lap diye düşmüştüm. <laughs> Çok komikti o gün, hatırlıyor musun? Bir de etrafa bakıyorum biri gördü mü falan diye, çok komikti yani.
<laughs> Yavaş ben.
Bayağı sıkıntıydı yani.
Evet, karda düşmeler oluyor ya. Normal.
Dikkat etmek lazım. Düşmemek için.
İnşallah biraz daha çok yağar da çıkar kartopu oynarız ya.
Evet ya, inşallah.
Böyle kartopu oyna, oynamak için çok yağması daha güzel oluyor bence.
Böyle e, eğer ki bugün bence de böyle yasaklar olmamış olsaydı biz size bugün çok güzel e, bir yere götürüp orada yapacaktık bu çekimi.
Evet.
E, çok güzel kar görüntüleriyle gerçekleştirecektik. Ama yine de biraz da olsa bu kar ortamında Sizlere bir sohbet gerçekleştirmek, bu anı sizlerle paylaşmak istedik.
Evet. Bu ortamı da paylaşmak istedik çünkü gerçekten çok özledik uzun zamandır.
Evet, bu karı özledik. Böyle huzurlu bir şekilde yağmasını, bu sessizliği özledik yani.
Kesinlikle.
İstiyorsan tekrar şöyle bir çekebiliyorsan etrafı çek. Maslak'a doğru, Maslak tarafını görüyoruz şu an arkadaşlar.
Evet, karşısı Maslak zaten.
Orada serçeler var.
Nerede?
Ağaçta görüyor musun yavruları? Çekebiliyor musun?
Evet, çekiyor şu an.
Çok tatlılar ya.
Ben onlara mama koydum ya, ondan bu taraftalar.
Evet. Arkadaşlar biz onları, e, kuşları, güvercinleri aç kalmasın diye balkonumuza sürekli ne bırakıyoruz?
E, buğday bırakıyoruz, kuş yemi bırakıyoruz, su bırakıyoruz.
Su bırakıyoruz sürekli. Onlarla ilgili bir video çekebilirsin aslında. Bir dahaki sefere çek onlar geldiğinde.
Çekeriz. Aslında onlarla ilgili güzel bir video çekebiliriz çünkü her sene burada yavruluyorlar, yavruları oluyor.
Evet, evet. Evet, evet.
Değil mi?
Evet, evet. Onu da çekelim.
Çekebiliriz.
Takipçilerimize paylaşalım.
Evet, bence de çok güzel olur hatta.
Bu soğuk havalarda sokak hayvanlarını unutmayalım arkadaşlar. Bir kap yemek, bir kap su muhakkak koyalım. Zaten havalar çok soğuk.
Kesinlikle.
Bizler bir şeyler bırakmazsak onlar aç kalıyorlar dışarıda. Kuşlara, sokak hayvanlarına, elimizden ne geliyorsa yapabildiğimiz her şeyi yapalım. Onlar da can çünkü.
Yani kuş köpek, ke- kedi köpek diye ayırmayalım.
Evet, evet.
Yani hepsi can sonuçta.
Unutmayalım onları. Zaten şu an pandemiden dolayı birçok yerde kapalı.
Evet,
Ee, bizler olmazsak onların durumu gerçekten çok zor ve çok üzücü. O yüzden sokak hayvanlarını da unutmayalım. Özellikle bu soğuk havalarda.
kesinlikle.
Muhakkak bir şeyler yapalım onlar için.
Yani kışın bir kap yemek.
Bir kap su.
Hani evde artı kalan yemekleri yiyorlar. Hani çok da bir şey böyle uğraşmanıza gerek yok.
Evet. Evet.
Yazın da bir kap su. Başka bir şey yok yani.
Evet. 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 Şu ana kadar güzeller ki ya.
Oradalar mı?
Baksana.
Yine göstereyim.
Çekebiliyorsan çek ya. Çok güzeller. Çünkü karınları doydu. Karınları doydu. Onlara yem koyduk, su koyduk.
Evet.
E, şimdi de bu güzel hava, bu güzel karı onlar da bizler gibi yuvalarında, ağaçlarında izliyorlar. <laughs> Onlar da özlediler bence. Değil mi?
Evet.
Kuşlar seviyorlar.
Çok mutlular ama gerçekten özlemişler.
Seviyorlar böyle havaları.
Anlayabiliyoruz yani. Aslında birazdan yürüyüşe çıkacaktık. O zaman da çekmeyi düşündük ama şimdi yerler hep kar olduğu için hem telefonu tut, hem kamerayı tut, hem çek, hem yürü biraz zor olur.
Evet. Biraz zorlayıcı olabilirdi bizim için.
Evet.
O yüzden Biz bugün de böyle olsun istedik.
Bugün de böyle olsun.
Bu güzel, bu sıcak sahleplerimizi içerken bu sıcak ve kısa sohbetimizi sizlerin de içlerini, yüreklerini, kalplerini ısıtmak istedik.
Evet.
Küçük de olsa böyle bir video çekmek istedik.
Çok güzel oldu ama ya. Bize de bir değişiklik oldu.
Evet evet, gerçekten öyle.
Çünkü gerçekten böyle çocuklar gibi özlemişiz karı ya.
Kar özlenilmeyecek gibi değil ki. Şimdi
Hani böyle çocuklar kar yağsında çıkıp oynayalım diye bekler ya, biz de öyle.
evet, biz de öyleyiz. Gerçekten öyleyiz. İçimizdeki e, çocuk ruhunu kaybetmedik. Kaybedeceğimizi de hiç sanmıyorum arkadaşlar. Biz yani yüz yaşına da gelsek eşimle birlikte biz aynı cıvıltıda, aynı enerjide kalacak e, karakterde insanlarız.
Bence de.
Zaten de öyle olacaktır. Bu yaşa kadar değişmediysek bu yaştan sonra zaten hiç değişmeyeceğiz yani.
Bence de öyle.
Değil mi? Bir insan yedisinde neyse yetmişinde de odur, gerçekten de öyle.
Kesinlikle.
Biz de hala çocuğuz yani, çocuk ruhluyuz.
Bence de. Bu arada kar biraz fazlalaştı.
Evet.
Şöyle lapa lapa yağarsa, lapa lapa yağdığında da bir video çekelim bence. Şu an toz şeklinde yağıyor, kameraya pek çıkmıyor.
Evet, bence de. Çok güzel ama dışarı bile çıkamıyorsanız, eğer çıkma şansınız yoksa, böyle bir balkonunuz da yoksa o perdeyi, o camı açın, aralayın.
Evet.
Bu güzel havayı, bu güzel kar havasını bence içinize çekin.
Kesinlikle.
Yaşayın şöyle. Şu an şunu hissetmek bile çok güzel arkadaşlar, mis gibi.
Evet.
Sadece o karın böyle pıt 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 e, yağdığını duyuyorum. Şu an ekranda görünüyor mu bilmiyorum ama çok güzel yağıyor.
Şu an az görünüyor ama çok yağıyor şu an.
Evet, şu sahleple zaten var ya, öf, inanılmaz güzel.
Sahlep zaten bizim kış, önemli kış içeceklerimizden bir tanesi.
Değil mi? Kesinlikle sahlep çok güzel. Tavsiye ediyorum. Alın sahlepinizi, çıkın camın önüne, balkonun önüne, kapının önüne. Bu anı sizler de bizim gibi kesinlikle yaşayın arkadaşlar.
Kesinlikle.
Kaçırmayın yani.
İstersen biz yavaş yavaş yürüyüşümüze çıkalım.
Evet.
Sahlebimiz de bitti zaten, bitmek üzere.
Evet.
Döndüğümüzde de videomuzu yükleriz.
Evet, bence de öyle yapalım.
Editler yükleriz.
Editler yükleriz. Arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için, bize eşlik ettiğiniz için, kanalımıza abone olduğunuz için, bildirim, bildirimleri açtığınız için
Çok teşekkür ediyoruz. Beğen butonuna tıkladıkları için
ve bizi desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi pazarlar arkadaşlar. Sağlıkla kalın.
sağlıkla kalın.